Merhaba arkadaşlar, yeni obi videosuyla karşınızdayım.
Bugün
Gördüğünüz gibi Batman olarak başladım.
şuradan parkuru yapacağız arkadaşlar.
Hemen başladım. Minyonların obisi.
Acaba geçebiliriz mi?
Şu an başladık.
Oo, ya düştük.
Ya! Şimdi ben düşünce tabii skinim geri gidiyor. Evet, gördüğünüz gibi gitti. Kötü oldu. Bu arada arkadaşlar kanalın ismini değiştirdim. Kral Tacı yaptım. Ne oldu? Admin komutlarına elli Robux. Ben buna vermem.
Oo, buna ölmüş. Evet.
Ya. Admin komutlarına elli Robux verir miyim ben?
Bakalım ben geçebileceğim mi?
Hadi giderim onun yerine mesela para harcarım lan.
elli Robux. Çüş ama.
Giderim para harcarım lan.
Lan, lan ben yanlış yere gidiyorum.
Oo! Miraç! Ne yapıyorsun? Sen yanlış yere gidiyorsun.
Lan.
Miraç seni iyice işi karıştırdın ha.
Oh, yanlış yere gitmiş. Bay bay. Size göre hava hoş. Yolla durun durun.
Bakalım Miraç nasıl oynuyor.
Doing, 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 doing.
Bu arada bunun gerisi gelir.
Oo, bunu ben biliyorum.
Aa, bizim arkadaş da bu oyunda bak. Boyu bilmem. Hadi ondan hızlı.
Oo.
Ya. Bak.
İsterseniz siz de bu videoda parkur oynayabilirsiniz bizimle.
Ah. Tek gönderin. İsmim gördüğünüz gibi Kao Kamaro. İstek gönderin, beraber oynayalım. Derseniz nasıl konuşacağız bilmiyorum ama beraber oynayabiliriz. An! Çık!
Çık çık. Ah öldü. Güzel oldu.
Geri geri de çıkarım aslında, değil mi? Önceki Mad City videosunda lazer silahını alacağım dedim ama alamamıştım. Başka bir gün. Böyle gideceksin. Ben sana başka türlü.
Of ya bu çok zor işte.
Neresi soruyor?
Baksana düşersin aslında, görürsün. Of vallahi düştüm.
Bir dakika, kaç dakika olmuş ona göre video çekelim.
Ya.
Daha iki dakika. iki dakika. iki dakikacık. Ben bir tane daha dur. Böyle yakınlaştırayım.
Of nasıl ki geçeceksin?
Heh.
Of.
Ya ama ben oha!
Puh.
Ben bu kadar büyük şeyi nasıl geçeyim? Oha oha oha. Lan. Adam nasıl gidiyor? Oha, yarı robot yarı şey. İnsan yarı da şövalye. Bu ne yapmış ya? Yarı kafalı, yarı robot, yarı şövalye, yarı da insan.
Robot.
Bu ne biçim bir şey yapmış ya?
Komik. Bizim halimize bak, ondan daha iyi.
Ya bir çık hele ya.
Uzun kafasına bak, boynuna bak, kafasına bak.
Ya senin yapacağın çık daha.
Yarı kemik yarı adam kalmış. Onu yürüyerek geç oluyor.
Olmuyor. Bir dakika, şunu uzaklaş. Heh.
Bizim
Mouse'un şeyi bozuldu. Uzaklaştıramıyorum.
ooo yanar. Biz bunu nasıl geçeceğiz?
Geçtim. Geçtim. Aa! Geçemedim ya.
Geçtim geçtim geçemedim. Çok güzel geçtim.
Hı hı, sen de geçersin. Admin komutlarını uyguluyor.
Bir şey diyeceğim. İkiden sonra beş mi gelir?
Bir git ya. Oyundan çıkarsan var ya.
Lan ne oldu? Nereye?
Oradan. Ha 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 ha.
Hop hop hop.
Ha ha ha. Ver ver ver.
Bu ne ya?
Ha. Ha.
Çok mu ya?
Çok güzel aynen. Arkadaşlar bugün iki bir...
<laughs> Ya bu çok zor.
Ya ben bir şey deyince düşüyorum ya. O bu admin komutunu yazacağım, uçacaksın, hop diğer taraftasın.
<laughs>
elli Robux da vermek kıyamıyorum ya. Robux'um da yok açıkçası. Aa, burada ne var ki?
Aa, bu ne ya? Bu ne be?
Evet, <laughs> ben bunu yürüyeceğim.
Bu.
Aa, arada boşluk var. Hayır. Düşmek istemiyorum. Oo, bu bayağı zor.
Of, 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 of.
Bayağı zor bu. Ben bir kere bunu geçtim diye hatırlıyorum.
Şövalye ne yapıyorsun sen?
Oy, az kalsın gidiyordum.
Yarı kemik yarı şövalye.
Zaten bunun tipi...
Şunun boynuna bak, ne uzun boynuna.
He vallahi ya.
<laughs> Hayır.
Ya bir... Ya senin Allah davul etsin ya. Bunun yüzünden ya. İncelik boru ya. Sen önünde ne dikiliyorsun?
İncecik burun.
Bak kendisi geçti ya.
Şuna bak. Tipine bak.
Lan! Uç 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 uçuyor.
Lan sen de yapsana.
Hile açmış, hile hile. Yüzde yüz hile.
Sen de yap. Sen de yapsana.
Ben şimdi flying yazacağım zaten. Dur. Ya.
Yaz yaz, uç orada, uç uç uç. Uç ya, uç. Uç mu?
Yeter yeter yeter. Ne yazmışlar? Pink. Yanlış yaptık. Slash yapacağız. Ha. Pink. Pink. Yazdık. Ne oldu? E. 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 Ne oldu şimdi? Pink yazdık. Ne oldu? Hop hop
Oğlum burayı bir türlü geçemedim.
hop. O yazmış uçuyordu az önce ya. Tövbe bismillah. Adam hayalet olmuş.
Adam kuş gibi uçuyor.
Ya yok ya. Ya elli Robux vereceğim en sonunda.
Ben geçeceğim.
İyiyim ya. E, Robux'um yok zaten. Ne vereyim? Robux kasacağım bir. Hop hop hop. Madan geçersem zaten hep çıkıyorum. Hoppa! Ya şu buraya gıcık oldum. İki saattir bunu geçemedik ya.
Az kaldı.
Hop hop hop. Var ya, iyi manevra. Tamam. Hele şükür ya. Den, den. Hop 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 hop. Oy! İyi, daha yarısına bile gelemiyorsun.
Ya burada.
Ben yürüyeceğim abi. Hiç çok yoruldum ama. Harbi oradan nasıl yürünüyor? Hop. Arkadaşlar be.
Tamam. Orayı mı geçmedin ya? Bu bebek işi. Lan. Ben az kalsın geçecek.
Hı? Ya düşeceksin aşağı zaten.
<laughs> Düşme.
Ben çok iyi. Hop hop hop. Hadi. Düş lan. Ya nasıl düşmedi bak. Oha, ben sanıyorum oradan gel. Nasıl ya? Çocuk işi biliyor.
Cün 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 cün.
He, yürüdün. Ardından pak.
Düştük.
Pak. Bir dakika. Bir dakika. Hop.
Ya.
Hoba. Hoba. Bak yürüyerek böyle geç. Sonra free admin admin oynayacağız. Admin admin.
Pro Fire oynayacağız sonra.
Admin izleyeceğiz. Oynayacağız. Onu yarın yap. Miraç sen benim bence konuşturma daha, tamam mı? Ege Bartu selamlar. Ee, boya tamam daha yok. Hop hop hop.
Altın beyzikle biliyor musun?
Ne kimi?
Altın beyzikle
Altın bir yüzükle bana bakıyor, gülümsüyor.
görüşüyor.
Hayırdır inşallah.
İnşallah.
Hey.
Hey.
Neler oluyor hayatta? Bir de şuraya gerçek olsa.
Gerçek olsa.
Aha.
Yeşil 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 Utku yeşil.
Mavi, mavi, ma- Ben bunu çözeceğim ya.
Yeşil dedim la.
Böyle şeyler çok gıcık oluyorum işte.
Utku yeşil yeşil. Yeşil yap yeşil dedim.
sekiz dakikaya.
Utku bak yeşil yeşil.
Bak yeşil. He, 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 mavi.
Mavi.
He, he, hadi. He, hadi.
<laughs>
He, hadi. He. Tamam bitti.
Kırmızı. Ama adam dalga
<laughs> Oğlum size işte böyle yaparsın.
Güzel oldu.
Aa, ya! Senin yüzünden ölüyorum ya.
Lan ne oldu?
Nereye çıktın ya? Çok güzel yaptın.
Ha? Ha? Tamam, bu ne?
Hilal altı yüz altı bin altmış bir altmış bir kartal.
Oh, son
Selamlar. Evet, evet, evet. Evet, süre bitti. Süre bitti. Kayıt duracak. Arkadaşlar bugün bu kadardı. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Az sonra diğer video. O da Free Bay bay.